Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda Ticaret Bakanlığı'nın elektrikli araç tebliği hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. 2023 yılı itibariyle Türkiye'nin otomobili girişim grubu tarafından üretilen, yani TOGG tarafından üretilen C-SUV segmentindeki T10X modeli satışa başladı. Bunlardan Fastback modeli olan T10F CES fuarında tanıtıldı. Bunun yanı sıra TOGG'la rekabet edebilecek marka sayısı da bir o kadar arttı. Özellikle Çin'de bulunan markalar Avrupa'ya açılırken Türkiye'yi de pazarlarına ekliyorlar. Bunların en başında da BYD geliyor diyebiliriz. Çünkü Türkiye'de bulunduğu fiyatlar itibariyle TOGG'la en büyük rekabete giren marka BYD. Ancak Ticaret Bakanlığı yayınladığı tebliğ ile 2024 yılında elektrikli araç ithalatına karşı yeni önlemler aldı. Bu önlemlerin en başında insanların mağdur olmaması yer alırken aynı zamanda bir diğer sebebi de TOGG'a rakip firmaların azalmasını sağlamak olduğunu düşünüyorum. Çünkü BYD gibi markalar TOGG'dan daha ucuz fiyata sunulursa TOGG'un satış adetlerini düşüreceğini düşünüyorum. Ticaret Bakanlığı yayınladığı kurallarla birlikte belli başlı araçların 2024 yılında ithalatını durdurdu. İthalatın durmasına sebep madde resmi gazetede yayınlandı. Maddeye göre Avrupa Birliği ve serbest ticaret anlaşması imzalanan ülkeler menşeili olmayanların tebliğe uygun şekilde izin alması gerekiyor. TS 12047 ve TSK 646 standartlarında 7 coğrafi bölgede en az 20 yetkili servis istasyonunun ithalatçının kendisi tarafından kurulmuş olduğunun Türk Standartları Enstitüsü tarafından belgelendirilmesi gerekiyor. Bunun dışında ithalatı yapacak her bir markanın Türkiye'de kurulmuş en az 40 personele sahip Türkiye Çağrı Merkezi ile hizmet vermesi gerekiyor. Sadece bu iki maddeyle birlikte 2024 yılında birçok aracın ithalatı duracak diyebiliriz. Özellikle TOGG'a en büyük rakip olan BYD'nin Çin menşeli olduğunu düşünürseniz BYD'nin araç ithalatı duracak. İthalatı duracak bazı araçlardan Avrupa menşeliler olsa da üretim yerleri Çin olduğu için Avrupa markalarının araçları da ithalat konusunda sorun yaşayacaklar. Yani bunların en başında BMW tarafında iX3, byd Atto 3, byd Han, byd Dolphin, byd Seal U, Dacia Spring, Lexus, MG markasının elektrikli olan tüm modelleri, Neta markasının araçları, Seres, Skywell, Toyota BZ4X, Volvo EX30 2024 yılında ithalatı duracak modellerdendir. Bununla birlikte özellikle Çin'den gelebilecek uygun fiyatlı elektrikli arabaların önünün kesildiğini söyleyebiliriz. Peki bu tebliğin genel amacı nedir? Öncelikle tebliğin yayınlanmasındaki asıl amaç yurt dışından uygun fiyatla gelecek araçları satın alan vatandaşların servis ve bakım gibi konularda mağdur olmasını engellemek. Ama bununla birlikte global markalar veya müşterisini mağdur etmeyecek markalar da bu tebliğden dolayı ithalat konusunda sorun yaşayacaklar. Özellikle Çin'de veya Japonya'da üretilen modeller Türkiye'ye ithal edilmesi bir hayli zor olacak. Ama bunun yanı sıra Avrupa'da fabrikası bulunan markalar tebliğe takılmadığı için Avrupa'da üretilen araçların ithalatıyla ilgili herhangi bir sorun bulunmuyor. Ama bunun yanı sıra vatandaşlar tarafından da araçlara ulaşımın zorlaşacağı veya uygun fiyatlı gelebilecek araçların da pahalı fiyatla ya da hiç gelememe durumlarının ortaya çıkacağını da söyleyebiliriz. Aynı zamanda bu tebliğin sadece elektrikli araçlar uygulanmasının nedeninin TOGG ile bağlantılı olduğu da açıkça görülebilir. Peki bu tebliğin hiç mi iyi tarafı yok derseniz tabii ki iyi taraflarını da sayabiliriz. Öncelikle elektrikli araçlar emisyonlu araçlara göre daha fazla atık maddeye sahiptir. Özellikle pil tarafındaki atık maddeyi düşündüğünüzde emisyonlu araçlara göre daha fazla atık madde bulunur. Bunların dışında bu bataryaların güvenliği de önemli. Özellikle coğrafi koşullara göre güvenliği sağlanmayan bataryalar patlama riski oluşturabilir. Bu tebliğ ile birlikte Çin'de üretilen herhangi bir elektrikli otomobil ülkeye girmemiş olacak. Aynı zamanda BYD gibi güvenli bataryalar üreten firmalar da giremiyor. Hem iyi tarafı hem de kötü tarafı var. Bununla birlikte aynı zamanda bataryaların ömürleri konusunda da ortaya çıkacak sorunları hızlıca çözmek için servis ağının olması avantajlı olacaktır. Şimdilik Ticaret Bakanlığı ve markalar tarafından herhangi bir resmi açıklama olmadı. Ama BYD gibi büyük markaların öncelikle hibrit ve emisyonlu araçlarla ülkedeki pazar paylarını öğrenip ona göre adım atacağını düşünüyorum. Özellikle byd Seal U Avrupa'da hibrit olarak tanıtıldı ve Türkiye'de hibrit olarak gelmesi bekleniyor.
Bununla birlikte Çin menşeli olmayan Avrupa üretimi araçlar da yine gelmeye devam edecek. Tabi şartlara baktığınızda azımsanacak şartlar da bulunmuyor. 20 tane servis dediğiniz ve 40 çalışanlı çağrı merkezi dediğiniz bugün hangi emisyonlu araç ithalatçısında bulunuyor? Bunlara da ayrıca bakmak lazım. Çünkü servis dediğiniz tarafta genelde markalar yerli iş ortaklarıyla çalışırlar. Aynı zamanda markaların 20 tane servis açması bayileriyle rekabete girme ortamı doğuracağı için bayilerle aralarında çatışmada çıkarabilir. Bu noktada da doğru adımları atmak markalar için önemli olacaktır. Çinli uygun fiyatlı elektrikli otomobil üreticileri Ticaret Bakanlığı tebliğini aşmak için ya Avrupa'da üretim yapacaklar ya Türkiye ile ticaret işbirliği yapılan ülkelerden birinde üretim yapacaklar ya da Türkiye'de montaj tesisi kurup Türkiye'den satışlarını yapacaklar. Bu şekilde yaptıklarında 20 servis ve çağrı merkezi kurmak zorunda kalmayacaklar. Yani bu tebliğ ile birlikte hem Türkiye'ye yatırımcı çekilmiş olacak veya daha güvenli markalar Türkiye'ye gelecek. Siz de bu tebliğin kötü mü iyi mi olduğunu yorumlardan paylaşabilirsiniz veya fikirlerinizi aktarabilirsiniz. Ben kendi açımdan baktığımda bu tarz bir şartnamenin olması gerektiğini düşünüyorum. Fakat bu derece ağır şartname çok da avantajlı görünmüyor. Bu videoda sizlerle Ticaret Bakanlığı'nın elektrikli araç tebliği hakkında konuştuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.